Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mini kalelerde oynayacaklar. Mini kaleler, el yok. Elle müdahale yok. Tamam mı? Gel buraya, santra yapacağız. Taş kağıt makasla kale ve top seçimi yapalım. Kim kazandı? Kale mi top mu? Topu seçti. Kale hangi kale? Diğer kaleyi seçti Yunus da. Avusturya'nın kalesi burası olacak. Burası Türkiye'nin kalesi. Evet. Dev maç. Çeyrek finale kim çıkacak acaba? Orta sahadan başlayabilirsin. Gel orta sahaya. El yok. Beni dinleyin. El yok. Tamam mı? Penaltılar boş kaleye kullanılıyor. Anlaştık mı?
Atamazsın.
Küçük kaleler atar artık yani. Bunları Yunus'un veya senin bundan sonra kaçıracağını düşünmüyorum. Küçükken kaçırıyordunuz ama artık topa daha hakimsiniz. Daha güzel vuruşlar yapıyorsunuz.
Kaçırıyorduk, o kadar üzülüyorduk.
Üzülüyordunuz tabii ki. Evet arkadaşlar. Türkiye Avusturya maçı başladı. Arda Güler. Arda Güler. Arnautovic. Arnautovic almak istedi. Faul, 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 faul dedim. Faul dedim.
Hocam ya.
Faul dedim.
Hocam.
Niye oynuyorsun?
Hocam.
Geç.
Ben sen yaptın mı?
Evet yaptın. Başla. Arnautovic başladık, kaptırdı. Arnautovic kaptırdı. Arda Güler almak istedi. Alamadı. Arnautovic çok güzel döndü, vurdu dışarıya. Samet oyunu başlatıyor. Durum 0-0. Çok hızlı başladılar. Samet İrfan Can'ı gördü. İrfan Can kaptırdı dışarıda. Samet başladı. Grealish karşısında. Grealish topu kaptı. Kapacak. Karşısında Arda Güler var. Arda Güler'i geçebilecek mi? Geçemedi. Arda Güler. Arda Güler. Arda Güler döndü, vurdu. Avut. Sabitzer. Avusturya'nın hata var. Sabitzer geçti. Sabitzer penaltı. Oha oğlum yani. Yavaş. Penaltı atışını Sabitzer kullanıyor.
Aklıma geç.
Sabitzer vurdu, gol. Durum 1-0. Çok güzel bir gol. Penaltıdan Samet düşürdü Sabitzer'i. Durum 1-0. Tebrik etti.
Buradan atabilir miyim?
<laughs> Arda Güler. He?
Atabilir miyim?
Oradan mı? Atabilirsin istersen. Arda Güler başladı. Arda Güler. Arda Güler vurdu. Arnautovic ayak koydu. Samet Akaydın başladı. Hakan'a verdi. Hakan. Hakan. Karşısında Arnautovic var. <laughs> Söyleyemiyorum. Arnautovic. Arnautovic aldı topu. İnanılmaz mücadele var. Arda Güler kapabilecek mi? Kapamadı, korner. Arda Güler korner atışını kullanıyor. Arda. Arda. Karşısında Grealish var. Arda vurdu. Grealish'ten döndü.
Bu ayağıma vurdu. Yok.
Faul.
Yanlış vardı.
Tamam, yanlışlıkla veya değil. Faul yani.
Penaltı mı?
Hayır, serbest vuruş. Serbest vuruş için topun başında Hakan Çalhanoğlu var. Hakan sürmeyi tercih etti. Kaptırdı. Gol! Arnautovic. Adını söyleyemedim futbolcu Arnautovic gol atıyor. Avusturya 2-0 öne geçti. Türkiye üzgün. 2-0. Türkiye yeniden başlıyor. Arda Güler. 2-0 önde Avusturya. Arda Güler vurdu. Korner. Arda Güler korner atışını kullandı. Semih'e verdi. Semih. Semih kaptırdı. Grealish. Grealish. Grealish çok güzel döndü. Mükemmel. İnanılmaz bir oyun var. Grealish. Grealish sağ çaprazda gidebilecek mi? Faul. Faul, gel buraya.
Hayır.
İttirdin.
Hayır.
Bağırma. Grealish sağ çaprazdan serbest vuruşu kullandı. Grealish geçebilecek mi? Geçemedi. Arda Güler. Arda Güler vurdu, gol. <laughs> Avusturya 2-1 önde. Türkiye farkı 1'e indirdi. İnanılmaz mücadele var. Avusturya yeniden başladı. Geçti Avusturya. Vurdu Grealish dışarıya. Korner.
Çok iyi kurtardım.
Çok iyi kurtardın ama dışarıya gidiyordu. Zaten sen kaleye sokuyordun oğlum, Samet gibi. <laughs> Samet kurtardı. <laughs> Grealish başlıyor. Grealish başladı. Grealish geçebilecek mi? Karşısında Abdülkerim Bardakçı var. Grealish. İnanılmaz mücadele var. Topu saklıyor. Vermiyor, inanılmaz döndü. Ama hayır, Arda Güler ayak koydu. Devam et. Gol yersin. Devam et. Arda Güler vurdu dışarıya. Çok az farkla. Durum 2-1. İnanılmaz mücadele var. Grealish vurdu, avuta gitti. Başladı Hakan Çalhanoğlu. Hakan karşısında Arnautovic var ama avuta attı. Arnavutovic. Söyleyemiyorum bir türlü. Sabitzer başlıyor. Avusturya 2-1 önde. İnanılmaz bir çekişme var. Sabitzer geçti. Vurdu, gol. 3-1. Sabitzer. Mükemmel bir çalım. Mükemmel bir gol. 3-1. Türkiye 3-1 geride. Çok üzgün. Arda Güler yeniden başlıyor. Türkiye çok hırslı. Arda Güler çaprazda faul. Tuttun orada adamı geçerken. Hayır, serbest vuruş. Oğlum handbola çevirdiniz ya. Biraz az faul ya. Hadi. Arda Güler. Arda Güler geçebilecek mi? Devam. Arda Grealish karşısında Arda Hakan'a verdi. Hakan Çalhanoğlu kaptırdı Grealish'e. Hakan faul.
Gol yapmıyor.
Ya Yunus, Yusuf ya <laughs> adam arkasından tekme atıyorsun ya.
Omuz koydu.
Tamam. Ne öyle omuz olmaz. Ben sana gösteririm videodan, tamam mı? Geçen de omuz koydum diyordun, adama ne biçim vurmuşsun yani. Grealish. Grealish. Grealish çok güzel geçti ama çok kötü vurdu. İnanılmaz. <laughs> İnanılmaz geçti ama çok kötü vurdu. Avusturya bastırıyor. Türkiye bastırıyor. İnanılmaz mücadele var. Devam omuz omuza. Grealish. Korner. Korner. Hakan Çalhanoğlu korneri kullandı. Hakan. Hakan geçebilecek mi? Geçemedi. Grealish yine ayak koydu. Arnautovic'e verdi. Arnautovic kaptırdı. Arda Güler.
Ah!
Arda Güler. Devam, devam, devam. Çarpışma, devam. Grealish. Arda Güler faul. Faul, yavaş, yavaş, yavaş.
Penaltı ya.
Yavaş. Yavaş. Faul atışını Arda Güler kullanıyor. Arda. Arda. Arda faul.
Penaltı mı?
Hayır, faul.
Penaltı ya.
Oğlum orada penaltı mı? Arda Güler. Arda. Arda. Arda.
Ayağım Hayır.
Faul, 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 faul. Tekme attın adamın ayağına.
Yanlışlıkla yaptı.
Ya bak, yanlışlıkla da olsa adama vuruyorsan faul oluyor yavrum. Futbolda böyle. Yanlışlık <laughs> yok yani. Arda Güler serbest vuruşu kullandı. Arda vurdu. Grealish'ten döndü. Çıkmadı, devam. Hakan Çalhanoğlu kaptırdı. Faul. Avusturya 3-1 önde. Grealish faul atışını kullanıyor. Grealish. Grealish geçemedi. Hakan Çalhanoğlu ayak koydu. Grealish dönebilecek mi? Grealish çok hızlı. Hakan izin vermiyor. Hakan topu kaptı. Aha, penaltı. Bu penaltı artık oğlum.
Hayır.
Hayır değil yani. Böyle bir şey olmaz. Yuh artık oğlum ya. Adam gidiyor yani. Bir penaltı, kırmızı kart artık yani. Hakan Çalhanoğlu topun başında vurdu, gol. 3-2. 3-2. Türkiye bırakmıyor maçı. Türkiye bırakmıyor maçı. Avusturya maça başlıyor. Durum 3-2. Türkiye bırakmıyor. Avusturya farkı açmak istiyor. Grealish. Karşısında Hakan Çalhanoğlu var. Grealish. Grealish geçebilecek mi? Geçemedi Grealish. Ama top hala onda. Grealish. Grealish. Faul. Bırak faul. Yürü, açıl.
Buradan mı?
Biraz geri. Tamam. Grealish. Geçem vurdu ama top Arda Güler'den döndü. Çıktı. Avusturya yeniden başlıyor. Durum 3-2. Başladı, geçti. Direkt. Devam. Direkten döndü top. İkinci direk bu Avusturya'nın. Grealish vurdu, korner. Arnautovic'e verdi. Arnautovic. Hakan Çalhanoğlu ayak koydu. Türkiye bastırıyor. Türkiye gol için bastırıyor. Avusturya farkı açmak istiyor. Hakan Çalhanoğlu, Arda Güler vurdu, gol! 3-3. 3-3. Durum 3-3. Türkiye 3-3'e getirdi. Granic yeniden başlıyor. Grealish yeniden başladı. Arda Güler. Arda. Grealish vurdu. Samet'ten döndü. Grealish. Arnautovic'e verdi. Arnautovic aldı topu. İnanılmaz mücadele var. İnanılmaz, inanılmaz mücadele var. Arda Güler yine gidiyor. Arda Güler out. Maç başladı. Arnautovic vurdu. Samet'ten döndü. Arda Güler gol. 4-3. 4-3. Türkiye 4-3 öne geçti. Sabitzer başlıyor. Sabitzer. Sabitzer geçebilecek mi? Geçemedi. Samet Akaydın ayak koydu. Sabitzer. İnanılmaz mücadele var. İnanılmaz. Türkiye 5-3 öne geçiyor. Gol. Türkiye.
Kim attı?
Arda Güler attı. Durum 5-3. Türkiye önde. Avusturya yeniden faul. Faul, faul, faul. Yunus bırak. Geç kalene. Durum 5-3, Türkiye yeniden başlıyor. Ha? Sen bilirsin.
Ben Türk milli takım için.
Tamam, Arda Güler. Arda Güler. Arda vurdu dışarıya. Avusturya başlıyor. Sabitzer. Sabitzer geçti. Vuramadı. Hakan Çalhanoğlu başlıyor. Durum 5-3. Hakan başladı. Avusturya bırakmıyor. Devam, çarpıştınız. Devam. Sabitzer. Sabitzer geçebilecek. Faul. Sabitzer. Sabitzer vurdu dışarıya. Hakan Çalhanoğlu başlıyor. Durum 5-3. Avusturya bırakmıyor. Faul var. Hakan Çalhanoğlu başladı. 5-3 durum. Avusturya bırakmıyor. Out. İnanılmaz bir mücadele var. İki takım da kazanmak için oynuyor. Türkiye ve gol. 6-3. 6-3 Türkiye önde. Hakem maçı bitirdi.